Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Selam söyle işine de.
Hayırlı işler.
Amcam.
Evet ablam.
Mevkiboş.
Ne yapıyorsun kız, nereye gidiyorsun?
Kız Aysun bir tane etkinlik düzenlemiş sahilde. Ona bakmaya gidiyor.
Ne etkinliği be?
Bilmem. Dükkanın tanıtımı içinmiş öyle dedi.
Allah Allah.
Ha.
Ben de geliyorum.
Gel.
Rahmi.
Efendim abla.
İki dakika bakıverdik.
Tamam abla.
Versene kızım.
İster misin? Al. Al.
Evet hanımlar, güneşe verdik selamımızı, aldık selamımızı. Şimdi kafamızın üzerinden yukarı doğru çekildiğimizi hep hatırlıyoruz. Eller öne, eğil. Eğil, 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 uza, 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 uza. Derin nefes alıp vermeyi unutmuyoruz.
Anacığım, hayırdır iç çamaşırı satmak için insanlara jimnastik dersi mi veriyorsun?
Jimnastik değil, yoga.
Yoga mı?
Şimdi değiştir bacağım. Solu öne al.
Allah Allah, bunun bizim dükkana nasıl bir faydası olacak acaba?
Değiştir bacağını.
Ayhancığım, taytı giymiş gelmişsin. Nasıl yaşam koçluğu bu? Yoga senin neyine?
Yap aynı hareketi, aynı hareket. Eğil. Oğlum, yoga bizim ikinci işimiz. Allah Allah. Ayrıca da o dükkanın açılmasında da yayılmasında da benim emeğim büyük. Ya bıraksana mı o işimi yapayım?
Tamam kızım, işte sözümüz yok.
Hanımlar özellikle belimize dikkat ediyoruz.
Anam! Kız Mevkibe. Ay etkinlik dediği buymuş Aysun'un.
İnanmıyorum.
Bak yoga yapıyorlar ya bunlar.
Tövbe estağfurullah.
Ay Mevkibe, vallahi çok merak ediyordum. Ben bir deneyeceğim. Dur bunu.
Melahat'a bak Melahat'a.
Kay kız yana, kay.
Melahat'a bak Melahat'a.
Otur poponun üstüne. Hoş geldin Melahat abla.
Muzaffer. Al şu ananı bir doktora götür. Ya vallahi bak bütün mahallece kurtulalım. İlaç milaç verirler belki. Ne bu şimdi?
Anacığım durum şöyle. Bence bu bir pazarlama stratejisi ama ben de anlayamadım. Hiç anlam veremedim. Kızım kaplumbağa gibi yapmışsın kadınları. Ne bu şimdi?
Çocuğum, satışlar artıyor. Kaygısız müşteri daha kolay para harcıyor. Ama tabii bu hareketleri herkes yapamaz. Mesela Mevkibe kardeş. Her konuda olduğu gibi bu konuda da hiç esnek değil.
Bana bak.
Hayır, aa şu anda olayın nereye gideceğini anladım. Dükkanda bomboş, beni bekler. Gideyim de dükkanda oturayım. Hazır eli kaldırmışken bay bay.
Senin şerazen kaymış. Aslında ben onu bir düzeltirim ama gerçekten ne bugün, ne yarın, ne de ömür boyu seninle uğraşmak istemiyorum. Ayhan, Ayhan. Ama sen var ya sen. Önce benim şerbetlerim, şimdi Aysun'un şilteleri. Oh, her şeyden maşallah nasibini alıyorsun, kullanıyorsun. Bir de kızımızın kankası, kendi çocuğumuz bir ayıp be. Ayıp.
Bak aynı senin gibi nefes aldı. <laughs> Ee, söyle bakalım Mevkibe kardeş. Şerbetlerden sonra satışların arttı mı? Artmadı. Benimki arttı. Kahvelerden sonra her şey kapış kapış gitti. Çünkü insanlar yenilik seviyor.
Bu mu yenilik? Bu mu yenilik? Yazık almışsın canım hanım kadınlarını mahallenin yerle bir etmişsin be. Ne yaptınız be Fitnat abla?
Ay.
Sen incecik kadınsın, bir deri bir kemiksin Fitnat abla.
Ay.
Bir gramsın. Kıracaksın kemiklerini, yazıktır ablam ya. Muazzez kalk. Kız kalksanıza. Gelmiyorsunuz mu? Kalk Melahat kalk.
Ay kalkayım hakikaten, tut kız. Ay.
Hadi Melahat hadi.
Öf.
Kalk.
Ay hiç bana göre değil vallahi bunlar, yapamayacağım ben. Ay.
Ayhan yazdım.
Bütün negatif enerjiyi pozitife çevireceğiz.
Hadi güle güle.
Yürü hadi yürü. Bana bak, bu spor beni çok acıktırdı. İskender yiyelim mi?
Yok ben diyetteyim kızım, olmaz.
Bol yoğurtlu.
Hı, tereyağlı, bol üstüne sumak.
Bir buçuk.
Olur valla.
Vallahi olur.
Yiyelim kız. <laughs>
Ayhan! Hala Ayhan diyor, yürü ya yürü. Bana bak, bizim köşede açılmış. Ay adam dönerle böyle ince ince kesiyor.
Lira, üç lira, üç lira, üç lira. Hanım kadınlar, komşularım şu kalite üç lira. Şu beş parça alana da bir tanesi bedava. Ver iki lira para üstü. Üç, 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 üç.
Mevkibe, ya Allah aşkına bakkalın önünde don sütyen satmak ne demek?
Ya niye kızıyorsun Nihat? Ticaret yapıyoruz. Üç liraya bak komşularımız ne güzel kaliteyi satın alıyorlar. İç çamaşırı sahibi oluyorlar. Niye kızıyorsun?
Allah Allah ya kahvedeki herkes bana bakıyor, gülüyor ama.
Dönün önünüze. Dönün. Bak işte bakmıyorlar artık. Ya ne olur Nihat ya kızma.
Yok bu kadarı fazla Muzaffer.
Hayır, hiçbir şey fazla değil. Serbest piyasa ekonomisi. Herkes istediğini satabilir. Hayırlı olsun diyoruz, dönüyoruz.
Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz burada? Çamaşır falan mı sattığınızı zannediyorsunuz? Şunlara bak.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın Muzaffer'cim. Denemek ister misin? Bak biz çok kaliteli malları üç liraya satıyoruz. Senin gibi kalitesiz kalitesiz malları böyle binlerce liraya satmıyoruz. İster misin bak soluk renk sana yakışır bak. Bu iyi oldu. Denemek ister misin?
Çek şu pis şeyini Allah aşkına önümden. Bana bak Mevkibe. Sinirimi zıplatma.
Zıplarsa zıplasın be.
Tamam, tamam.
Zıplarsa zıplasın.
Tamam, tamam Mevkibe.
Zıplat be.
Yok.
Ay zıplasın, nereye zıplıyorsa. Ay bırak senle mi uğraşacağım be.
Yapma, tamam Mevkibe sen işine bak.
Aa!
Ne bunlar?
Aa.
Bunlar iç çamaşır mı? Bunlar çamaşır mı?
Aa! Anneciğim ne yapıyorsun?
Çamaşır mı bunlar? Bunlar çamaşır mı?
Ne yapıyorsun?
Zannediyorsun.
İnsanların ekmeği...
Bunlar çamaşır mı?
Ne yapıyorsun?
Çamaşır mı zannediyorsun bunları? Ay, çamaşır mı zannediyorsun?
Bizim hareketler. Anneciğim ne yapıyorsun?
Bunları çamaşır mı?
Hayır.
Sen benim alternatifim.
Hayır.
Sen benim alternatifim bunlar ha?
Yemin ediyorum reklam olduk. Vallahi.
Bunlar ha?
Hayır. Çok ayıp oldu. Şu anda çok ayıp. Hayır. Hayır. Anneciğim.
Olabilir misin?
Hayır.
Sen benim alternatifimsin.
Hayır. Hayır. Lütfen.
Olabilir misin? Ay, ay çocuğuma bir şeyler oluyor. Çocuğuma bir şey oluyor. Çocuğum, yavrum Muzaffer.
Muzaffer!
Muzaffer.
İşte bak ne biçim annesi.
Muzaffer!
Gene çocuğu oldu olan ya.
Bayılttınız çocuğu gene.
Muzaffer.
Muzaffer!
Muzaffer yavrum, yavrum.
Muzaffer!
Gözlerini aç.
Muzaffer!
Muzaffer. Ay düğmesine ne?
Muzaffer!
Hayır, kendimdeyim. Rahat olun. Bayılmadım. Baygınlık numarası yaptım. Neden yaptım? Mahallemizdeki savaşlar bitsin, barış olsun, sulh olsun, barış güvercinleri havada uçsun diye yaptım. Zaten biz de buraya hayırlı olsun demeye geldik. Babacığım ne güzel donlar, inanamıyorum. Üç liraya don bulsam yemin ediyorum ben de alırım. Hadi dükkanımıza gidelim.
Ay, yüreğime indirdin ama yani Muzaffer.
Haydi döndük, biz dükkanımıza döndük. Haydi kaçtık. Hayır. Hayırlı olsun. Biz kaçtık. Haydi bakalım.
Hayır bunun anası deliydi. Kendi de deli de. Hayır ben bu delinin gazına nasıl geliyorum da bu hale geliyorum? Onun travmasını yaşıyorum ben.
Tamam.
Hanım kadınlar, komşularım toplayalım devam ederiz ticareti ama ben gerçekten yani...
Gel gel otur otur. Tamam otur şuraya. Açık otur.
Ben bunaldım, bu kadının taşınmasını istiyorum bu mahalleden ben.
Aç. Osman, Osman sen de tut ucundan.
Ben taşınmasını istiyorum yani.